Çölyak hastalığına buğday, arpa ve yulafta bulunan glütenin neden olduğunu ve ömür boyu diyet yapmayı gerektiren bir hastalık olduğunu biliyor musunuz? Bir sindirim sistemi hastalığı olan çölyak, yani glüten enteropatisinin bağırsaklardaki sindirimi sağlayan vilüs, yani tüysü oluşumların bozulmasına sebep olan ve dolayısıyla da yiyeceklerdeki besinin emilmesini engelleyen ve ince bağırsakta hasarlar oluşturan bir sindirim sistemi hastalığıdır.
Arkadaşlar, neden sizin yediğiniz yemekler bizim yediklerimizden farklı?
Ben çölyaklıyım. Bizim bazı yiyecekleri hiçbir zaman yemememiz gerekiyor ve bu yiyecekleri bilmeden yediğimizde hastalanıyoruz. Bu yüzden ömür boyu diyet yapmamız gerekiyor.
Çölyak, glüten maddesinin ince bağırsakta ömür boyu oluşturduğu kronikleşmiş bir tür kalıtsal, yani genetik bir hastalıktır. Geçmeyen, tekrarlayan ishal atakları, karın şişliği, çocuk ve bebeklerde kilo alımının durması, büyüme ve gelişme geriliği, zayıflama ve kilo kaybı, çocuklarda boy uzamasının durması, tedavi edilemeyen kansızlık, huy değişikliği, huzursuzluk ve mızmızlık çölyakın belirtileridir. Çölyak, beyinden kalbe, karaciğerden akciğerlere ve kemiklere kadar tüm organları etkileyebilen bir hastalıktır. Ayrıca mide ve bağırsak kanserlerine kadar uzayan çok farklı belirtilere de neden olabilir. Hastalığın en sık görülme yaşı 0-20 yaş arasındadır ve dünyada görülme sıklığı %1'dir. Bu nedenle hastalığın teşhisi konusunda çocuk hekimleri ve aileye büyük görev düşüyor. Çölyak için kesin tanı, ince bağırsak biyopsisinin patolojik incelemesiyle konur. Çölyaklılar ancak glütensiz bir yaşam biçimiyle sağlıklarına kavuşarak olağan bir yaşam sürmeye başlayabilirler. Hastalar, tanı alamayan, geçmeyen ve tekrarlayan her türlü sağlık sorunlarında hekimlerine "Çölyak olabilir miyim?" diye sormalıdırlar.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.